Acı yedik mi tuvalette çok zor oluyor teyze. Allah'ım yarabbim. Şöyle bir yere geldik dostlar. Oğlum cennete geldik lan. Oğlum cennete gelmiş gibiyim lan. Günaydın arkadaşlar. Tulum'da üçüncü günümüzden selamlar. Bugün ne yapacağız ben de bilmiyorum. Çok fazla modum yok. Hava da böyle aman aman güneşli değil çünkü bulutlu biraz. Gideceğiz şimdi, para bozduracağız. Çünkü param kalmadı peso olarak. Ya burada da nakit işliyor her şey. O yüzden gideceğim şimdi de. Ulan ben buradan nasıl çıkacağım arkadaşlar? Şu motor benim. Yani soruyorum size, nasıl çıkacağım? Yani küfür etsen edemezsin. Sövsen sövemezsin. Adam yok çünkü ortada. Zeka yok bu millet. Allah kahretsin. Ne yapacağız bilmiyorum. Şu aradan belki geçireceğim. Geçmez. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şöyle bir tane A T M'e geldim arkadaşlar. Burada banka var. En güvenilir bunlar oluyor. Çünkü faiz falan da alıyorlarmış. Bilmiyorum ne çekeceğim. Dolar mı peso mu? Amerika kartıyla çekeceğim. Türk kartıyla geçen gün bir çektim. Ne oldu biliyor musunuz mu? üç yüz peso çektim. iki yüz peso komisyon aldı. Faize bakalım. İnşallah burada aynı sorunu yaşamayız ya. Çok para çekiyorlar çünkü. Hayattaki şansım bu kadar ya. A T M bozulmuş. Gideceğiz, başka yerde bulacağız. Şimdi çektim dostlar. bin peso çektim. otuz dört peso komisyon çekti. Çok değil Allah'tan. Türk Bankası'na göre çok daha iyi. Ama yırtık para verdi ya. İnşallah sorun çıkartmazlar. Bankacılık falan var ya. Tüm dünyalarda en iyi bizde bak bankacılıkta. Gerçekten bankacılıkta bir numarayız. O da işte bankaları zengin etmekten. Bileti aldık yüz elliye, arkadaşlarla da tanıştık. yüz elli peso tek cenote, iki cenote var. Biri kristal, diğeri şimdi diğerine gidiyoruz. You wanna say hi? Liam.
Hi, uh, Liam from England.
So bro, tell us your story. Why you are here?
Oh, my story.
Yeah, long story.
Okay. My story is I'm here healing uh, on a journey of, yeah, self-development and growth.
So you are healing now.
Yeah. Yeah. Three weeks out here, having the best time.
Yeah, it's perfect.
Incredible.
Now we're gonna discover this cenote. What was the name here? Do you know, guys?
Cenote Escondido.
Cenote Escondido. How did you learn Spanish, bro?
Uh, I lived in Spain back in the days, and uh, it was very hard to learn Spanish.
Mm-hmm. But your Spanish is good.
Yeah, it, it took me a long time.
Your accent, even accent. <laughs> That's perfect.
<laughs>
Okay, let's discover here.
It's beautiful here, trust me.
What was your name, bro?
Stanley.
Stanley. Nice to meet you.
Yes, uh, nice to meet you.
Brandon,
Encantado.
Yeah, Alcantara.
this way, bro.
Şimdi burayı ziyaret edeceğiz. Böyle arkadaşlarla tanışmak da iyi oldu benim için. Kapatacaklar, o yüzden bir an önce gitmemiz lazım. Çok güzel bir yer duruyor resimlerde. Bakalım gerçekte nasıl. Şöyle bir yere geldik dostlar. Oğlum cennete geldik lan. Bayağı da insan var ha. Bak burada kızlar falan da var. Buradan atlayabiliyorsun falan. Birazdan atlarız olmadı diyeceğim de ayak da sakat ya.
Çok heyecanlandım. Böyle yerleri görünce çok mutlu oluyorum ya. Bak dinlenen bile var burada. Abi bir daha buraya nereye geleceğiz? Bir daha gelelim buraya ya. Çok hoşuma gitti. Çocuk her şeyi biliyor. Daha önceden gelmiş. Anlatıyor her şeyi. Oğlum bu kadar güzel bir yer olabilir mi ya? Mükemmel. Beraber keşfetmeye söz verdik. O yüzden her anı çekiyorum sizin için. Yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Bu güzel yer için. İnanılmaz değil mi ya? That's awesome man. İnanılmaz bir senatodayız şu anda. Buradan zıplayacağım şu ipten. Bu anları da videoyu çekeceğim. Instagram'a çekeceğim. O yüzden burada böyle görebilirsiniz. Şu güzelliğe bakın ya. Renge bak. Çok mutluyum. Böyle yerlerin hastasıyım arkadaşlar. Yani her dakika gelebilirim buralara. Yarın da başka bir senatoya gitmeyi düşünüyorum. Oğlum Tulum o kadar güzel ki gidesim gelmedi buradan ya. Vallahi içimde kalacak gibi burası bugün. Arkadaşlar bir de bu taraf var. İnanılmaz. Şimdi size güzellik yapacağım. GoPro'yu alıp şöyle bir komple yüzeceğim orayı. Her yeri göstermiş olayım. Girişi yüz elli pezoydu. İki senato alırsanız üç yüz peso. İkinciyi alamadık çünkü dörtte kapatılıyor. Belki ertesi gün oraya giderim. Çok güzel ya. Aşık oldum abi. Excuse me. Do you speak English? Okay, I'm making video. I'm asking some questions for travelers.
Okay. Ah, okay.
What's your name?
Julieta.
Cesar, nice to meet you. Where are you from?
Nice to meet you. Eh, Argentina.
Buenos Aires?
No, eh, Cordoba.
Cordoba. Okay. What's your story?
So where?
Like, why did you come here?
Eh, I live here in Tulum.
Okay, since long time?
I have five years here.
Five years.
Yeah,
So you are kinda local.
kind of.
Okay, tell us, what's the best thing? Where we should go?
Eh, cenotes for sure, and the beach in Tulum is amazing.
Cenotes? The beach.
Yeah.
What's the best best beach?
Public side.
Public side? Yeah, I, I went there. It was beautiful.
Yeah, yeah. And Sian Ka'an.
Cancun is good.
Yeah, yeah. And there are a beach in between Tulum and Playa del Carmen, Xpu-Há.
Xpu-Há?
Yeah.
Okay.
<laughs> Sorry.
How old are you?
Eh, twenty-nine.
twenty-nine. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Gracias. I like your tattoos, by the way.
<laughs> Thank you.
It's good. Röportajı da yaptık bu şekilde. Abi çok iyi ya. Şuranın güzelliğine bakın ya.
Perfect. One, two, three. Yeah, come on.
No, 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 no.
Arkadaşlar şimdi içeri gireceğim de bir içecek de mate. What's that mate? This is alcohol?
Mate, no, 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 is is hot water.
Hot water?
Yes.
Like a tea?
This is the mate and this is the bombilla.
Hmm.
It's not traditional.
Oh, it's not tradition. It's not a traditional mate.
Yeah, but yeah.
You travel and whatever, and
Making video, yeah. Yeah, everything. Even what I'm doing at the same time, yeah.
I love all those contents.
Content, yeah.
Yes.
Uh, wait a second.
How is your Instagram?
S E Z. Şimdi çay yapıyorlar arkadaşlar.
No, conseguimos yerba acá.
Onların I'm gonna follow you back, okay?
Right. Okay. I go to work.
Hot water.
We're going to work.
Yes.
Where do you work?
Bye. Nice to meet you.
Nice to meet you too. Çok tatlıymış ya. This is tea? Okay, let me try.
So
Mmm, it's delicious. I like it. La mate.
Mate.
Mate. It's like kind of green, uh, green tea.
Yes, yes.
But better than green tea. Güzeldi lan.
Much better.
Vallahi güzel. I like your tattoos. What's that?
it's a, a thing. I don't know.
<laughs> It's uh, you have another one here.
I made myself.
You have lots of tattoos.
Yes, I have tattoo.
Perfect. I like though. Yeah.
We have a lot of tattoo.
What was your names?
Julia, Julia, Julia.
Julia? Julia. My my mother name is Julia. And yours?
Manuela.
Manuela. Julia and Manuela. My name is Cesar.
What's your name?
Cesar.
Cesar?
Yeah.
Like my roomie.
How? <laughs> They're so cute. Ah, jump. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Jump jump. Oğlum çok tatlılar lan. Ters ışığı kaçırayım. Güzel ışığı yakalayayım size. Oğlum cennete gelmiş gibiyim lan. <sighs> Öyle bir yer. Bir de GoPro ile zıplarız şimdi. Üf. Hadi dibe giriyoruz. Boğuluyor bunlar. Yaşlandı mı ne oldu ama? Şurada şöyle bir yer var. Oraya gidelim. Abim yenge canlı müzik yapıyor. Helal olsun. Aşka bak be.
Ah, siktir. Kramp girdi. Aa, kıpırdatmamam lazım şu an. Arka adelem çok güçsüz ameliyattan sonra. Vallahi kramp girdi girecek. Çok kötü oldu. Hissediyorum orası sertleşti. Acilen güçlendirmem lazım kendimi. Bir de size atlarken video çekeyim. Tam olsun. <laughs> Ama bunlar çok tatlı ya. <laughs> Beraber atlayacağız.
And we are on our bike, so I would I would like to be like dry to go back.
Our bikes. Ah, dry, okay.
Yeah.
How old are you?
twenty-eight.
Okay, what is your story?
I live in here for four years.
Four years.
Yes, I'm from Buenos Aires.
Buenos Aires.
But it's beautiful in here.
It's beautiful to live here.
Yes,
And the economy is better here, I think.
absolutely.
Yeah.
But it's not it's not uh, the final reason, you know.
Bir. Haha. Weather is good. The life is good.
Yeah, of course.
İki. I don't know how.
But if you're traveling for everywhere, you learn to.
Üç. Yeah. Ulan hep diyorum işte Arjantinler, Kolombiya, Brezilyalılar çok iyiydi. Ses de bok gibi geliyor biliyorum ama yapacak bir şey yok. Böyle bir patika yoldan gidiyoruz. Senatoya giriş de böyleydi. Girişte çekemedim çünkü arkadaşlarla geliyorduk. Şimdi ayrıldım onlardan. Yeni yerlere gidiyorum. Yeni yerler, yeni insanlar tanımak harika arkadaşlar. Umuyorum hayatınızda bu mutluluğu yaşarsınız. Yaşadığınız hayatın mal varlığından çok manevi değerlere sahip olmanız çok daha iyi olur. Hayatınıza çok daha güzel şeyler katar. Umuyorum siz de bunlara ulaşırsınız. Hep beraber gittiğimiz yerleri göreceğiz. Gün batımlarını beraber izleyeceğiz. Her şeyi söz verdiğim gibi yapacağım. Bu kanal tamamen bizim ailemiz gibi olacak. Yani biz bize olacağız. Hiç yabancı olmayacak. Ya da ne bileyim saçma sapan insanlar olmayacak. Dünyayı keşfetmek isteyen, benimle gezmek isteyen insanlar olacak. İleride Allah nasip eder, zengin olursam da turlar düzenleyeceğim. Bu turları da konaklamaları falan ücretsiz ayarlayacağım. Söz veriyorum. üç kadın üç erkek olacak mesela. Beraber gideceğiz. Konaklamaları ben ayarlayacağım. Yemeklerinizi bir ödersiniz. Bir de uçağı ödersiniz. Başka bir şey ödemenize gerek kalmaz. Her şey çok güzel olacak inşallah. Arkadaşlar hep diyorsunuz sokak yemek, it's YouTube. YouTube. Hep böyle şeyler yiyin falan diyorsunuz. Alın size getirdiğim yere bak. Dezzem yapıyor, dezzem. Dezzem tam tavuk yapıyor burada. Bir de yarım tavuk. Ben dedim bana yarım yap. Tavuk çok seksen peso arkadaşlar. Bak göstereyim. Yaptığı ocağı da göstereyim. Can I open? It's hot. Ver teyze. Nasıl? Teyzeme bak be. Kendi evinde bak.
Bak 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 tavuğa bak. Of ulan be, ne yiyeceğiz şimdi? Sos? What kind of sauce?
This is spicy.
No spicy. Acı yok acı. Acı yedik mi acı? Acı yedik mi? Tuvalette çok zor oluyor teyze. Ya.
Oh, yes.
İşte bak tavuğumuz bu arkadaşlar. Altında da pilav var. Güzel duruyor. Yiyeceğiz bakalım. Gracias.
Gracias.
Şimdi bunu gömeceğim arkadaşlar. Ondan sonra da çatıya gideceğim. Gün batımını izlemeye. Bakalım bir tadı nasılmış ya. Buttan başlayalım. Çok iyi be. Abi közde pişen her şey çok güzel oluyor ya. Hmm, çok güzel. Teyzemin eline sağlık. Eğer ellerini yiyorsan böyle güzel. Pilavına bakalım. Pilav çok iç açıcı değil ama. Hmm. Pilavı da güzelmiş vallahi. Eline sağlık teyzemin. Ben yiyeyim şimdi, canını çekmesin. Şu anda kaldığım evin çatısındayım. Böyle ışıkları da yaktık. Aslında gün batımını da çektim de ben biraz canlı yayın açtım şeyde, Instagram'da. Belki aranızda izleyenler olmuştur. O yüzden orada gösterdim herkese. Umarım güzel bir video olmuştur. Ben çok eğlendim bugün. Yani geçirdiğim en güzel günlerden bir tanesiydi. Bugün bu videoyu burada kapatacağım. Belki akşam gece motorla giderim. O sahil tarafındaki gece kulüplerini ziyaret ederim. Çok da emin değilim. Dinlenmem lazım, çalışmam da lazım aynı zamanda. Çok iş birikiyor. Yani yarın o kadar çok fazla yapılacak işim var ki. O yüzden akşamları böyle pas geçiyorum. Biraz daha çalışma odaklı geçiyorum. Çünkü bu benim için sadece tatil değil. Hem kendimi bulma yolculuğum hem de bir şeyleri geliştirme yolculuğum. O yüzden iyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni yerlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.